Neyse. Diğerleri bir rushlayayım öyle oynayayım.
Çikolataya kardeşim. O e.
Sorry.
Bakayım I have car heat dedi.
Hayır kardeşim.
<laughs>
Böyle yaşayacaksın hayatı.
Well, what color's your Bugatti?
Bir konuşma.
Adam hala çift giriyor ya.
Güzel girdik ha. Mid boş. Mid boş. Tünel de boş.
Çekil önümden.
The fuck?
Ne oluyor amına koyayım?
Kanka bir dakika bir dakika.
Kanka.
C T one, one side O B.
Oğlum ne oldu lan orada?
Bak bu el pıt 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 yapamazsam yenildik kanka.
Yunus biriniz A'ya gelin. Short mu gidiyorsunuz? Mid'den bakacağınız mı? Füzü felaket rushladı. Öldü.
One mid.
Bak yaptım.
Helal lan sana. Harbi yaptın ha. Kral adam vesselam. Yunus dayan. Yunus dayan.
Uh, lower tunnel. Going mid.
Mid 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 girmiş ya. Mid girdi.
One low H P.
Oğlum lavuk nasıl vurdu lan öyle, herkesi vurmuş.
Hayır ya.
Niye öyle yapıyor? Nerede? Ay bomba nerede? Ha burada.
Aşağıdaki katta. Sana sekiz saat bomba oynadılar ya.
Altında Yunus.
Biraz ses yaptım kusura bakma.
İstiyorsan B'ye girelim. Gel B'ye girelim.
Bu nasıl olabilir oğlum?
<laughs> Dur canım altı. Helal.
Eleman bana bomba attı.
Tamam bitti. Hepi zıngıldak. Ha. <laughs> Kaç kaç kaç. Ölme ölme boş ver, sen uzaklaş, onlar çatısın.
Ay pardon.
Kanka bıçak da atma adama. <laughs> Diyor. Kahpeler diyor. Burada da değiller. Aa! Hayır.
Ağzıma sıçtım.
Ne ara bombayı kurdu lan o? Helal. <laughs>
Bak smoke attı.
Ey Forest. Ölme Yunus.
Kanka sen ben yaşıyor sandım la. O yüzden kötü oynadım ha.
Nasıl yok ki?
Güzel al.
<laughs> Sadece bekliyorum ya.
Kanka G ile H yan yana biliyor musun? Kanka geri çıkan var. Geri çıkıyor biri.
Oğlum adamı görmedim. Nasıl görmedim?
Bunlar düşmüş, bir kişi düşmüş. Ne zaman düştü lan o?
Daha yeni düştü oğlum.
Ha yeni düşmüş ama.
Sakin ol. Bir sakin ol.
Ah düştü ya.
Hayır gitti.
Şartlar eşitlendi.
Sanki sende de böyle bir gitme isteği var gibi ha. Yarın işe falan mı gideceksin amına koyayım?
Ayıp ediyor. Ben her gün işe gidiyorum kanka, Allah kahretsin. Pazar günü hariç.
<laughs> Al, pazar yok mu?
Yok, beş senedir böyle. Kendi işim kanka.
Hı, ne iş yapıyorsun?
Lojistik değil.
Tamam, benim tanıdığım abim de lojistik yapıyor, pazarları tatil ama.
Kendi işim.
Vallahi mantığa bak ya.
Tamam benim tanıdığım yalan gibi ya.
<laughs>
Yok.
Ben de atarım. Flash da atarım. Hatta gider orada şehit de olurum. Alın beni. <laughs>
<laughs>
Az önce bizden birini yaktım, adam sesini çıkarmadı.
Lan sen mi beni yaktın?
Ya kanka.
<laughs> Ne oynayak? Bilemedim ya. Train akar biliyor musun? Çöl görmekten bıktım ama bir Mirage bir Dust. Ananı sikeyim ikisi de çöl ya. Of. Inferno oynayalım. Bu adam. Bu adam.
Çaktırmadan en son saniye seçtim.
Sağ
F bir diyeceksin kardeşim.
Siktir et abi. Oğlum helal lan Yunus. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ne yaptın lan Yunus?
Nasıl mümkün oldu? Oğlum ne oluyor lan?
Lan Yunus ne yaptın?
Vallahi yanlışlıkla ha. Hiç bilerek yapmıyorum.
Bit.
Ay, yanıyorum.
<laughs> Benim kafa o kadar basmadı ya.
Hadi oğlum.
Helal. Adam oynadan.
Yapma yapma.
<laughs> Biz bir arsızlık ya. Baba biz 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 ilk üç biz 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 biz. Yunus'un B'ye geldiler. Havaya bakma ama sen öyle. Öyle havaya bakma.
Short gelebilirler diye.
<laughs> Şimdiden hazırlık. Hadi bak.